Herkese merhaba. Bu videomuzda artık lufer Farm'ına başlıyoruz. İlk slot olarak bu Dusc Orc'ları tercih ettim. Bir arkadaş dedi ki bu Dusc Orc'lar 33 ve 45 level arasında çok fazla ms atıyormuş. Bir denemek istedim. Hem Gold Premium'umuz var, hem Auto Loot'umuz var. Şöyle hemen buradaki yaratık sayımız 3387 ve üzerimizdeki nakit 374K. Şimdi bu slotta buff'ları da alamadık yarım saat olarak. Saat burada 10.22. Şöyle 10.23 diyelim. 10.53'te farmı bitiririm. Ve bu slotun Warrior için değerlendirmesini yaparız. Daha sonra bu seride yaptığım gibi hem Priest hem Rogue ile de farm yapacağım. 3 karakter için bu slotta hangi karakter daha şanslı? Hangi karakterle farm yapmak daha iyi? Tabii bu genie SS olarak yapıyoruz. Genie olsa okçuyla farm yapmak daha iyi olur. Şimdi ben çok da fazla uzatmadan farm'a başlamak istiyorum. Farm bittiğinde kaydı tekrardan açarım. Hatta bir şöyle yapalım. Bir tane bir keselim birlikte. Bakalım zorlanacak mıyız? Yok, zorlanmıyoruz. 2 atıyoruz. Zaten elimde de şöyle bir MP rek var. Yan karakterime de bir old takı düşmüştü. Şöyle. Ben şimdi farm'a başlıyorum. Farm bittikten sonra kaydı tekrardan açarım. Ve slotun bu karakterimiz için değerlendirmesini yaparız. Evet. Şöyle saatimize bakalım. 10.53. Hemen hemen bir dakika geçmiş sanırım. 30 dakikalık farmımızı yaptık. 43 levelde yaptık bu farmımızı ve Warrior ile. Slot çok dağınık olduğu için ve tek attığım için bazen bir de bunların ölüşü geç düşüyor ya, kutu geç düşüyor. Şöyle göstermek gerekirse şöyle tekliyorum. İşte tekleyerek ilerliyorum. Bazen kutular arkada kalıyor. Onları artık aldım almadım tam emin değilim. Ama şöyle çıkanlardan bahsedecek olursak 49 tane pot, 2 ms, 2 tane bu petlerin tipini değiştirme. Yani şunun tipini değiştirme scrolllarından 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane çöp. 2 ms, 2 image scroll, 8 tane çöp, 49 tane pot, 374K.
112K kasmışız. Çöpler hariç. Çöpleri satarım. Çöpler de pek bir şey edeceğini zannetmiyorum. Etsin etsin. Hadi 50K etsin. Warrior için bu slot böyleydi. 2 ms aldık yarım saatte. Bence gayet iyi. 2 ms ve Gold Premium'la. Belki DC Premium olsa ve okçuyla yapıyor olsak. Ve bir de bu slot çok daha, yani biraz daha birbirlerine yakın olsalar çok daha hızlı ve daha iyi farmlanacak bir slot. Şimdi hem lafı çok da uzatmadan hemen öbür karakterime bir gireyim. O karakterim ile de farmımı yapayım. O karakterimin farmı bittikten sonra kaydı tekrardan açayım. Ve o karakterim için bu slotun değerlendirmesini yapalım. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İstediğiniz videosunun çekilmesini istediğiniz bir slot varsa bunu videonun alttaki yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Gördüğünüz gibi Gold Premium ile farmlıyoruz. Benim amacım ms farmlamak şimdilik. 1-2 güne bu çarları artı 60 yapacağım. Artı 60 yapıp bildiğiniz gibi bu Skeleton Warrior, Skeleton Knight gibi, bu Savage gibi ufak slotlarda herkes geniye, uruklar da aynı. DTC, DTK artık o slotlarda farm yapacağız artı 60. Harpy 70 olduğumuzda, 65-70 olduğumuzda. Yani genie ile farmlanmayan slotlarda farm yapmak için ben levelimi yükseltmek istiyorum. Ben şimdi kaydımı durduruyorum. Öbür karakterimle farmım bittikten sonra kaydı tekrardan açarım ve slotumuzun öbür karakterimiz için değerlendirmesini yaparız. Evet, ikinci karakterim ile de 30 dakikalık farmımın sonuna geldim. Hemen şöyle çıkanlara bakalım. Ne ms alabildik ne <coughs> pardon, ne ms alabildik ne de o pet tipi değiştirmelerden alabildik. Çıkmadı. Buff bittiği için. Her neyse şunları da satmış olalım. Şimdi 41 level başlamışız. Level atlayamadık. Üstüne bir de X düştük. 331K varmış. 100K nakit, 83 pot, 2, 4, 6, 8, 10 ve 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane çöp. 12 tane çöp. Bir tanesi şöyle Arrow'lu. Bir işe yarıyor mu bilmiyorum. 2903 olmuş. 245 tane kesmişiz sanırım. Yanlış hesaplamadıysam. 245 yaratık diye notumuzu alalım.
MS alamadık. Başka bir şey alamadık. Şöyle hemen çöplerden de ayrıca 50k falan demiştim ama Warrior'a da iyi geldi. Yani bir 150-200k arası geldi. Bunda da 176k geldi. Demek ki attığı çöpler de çok dandik değil. Çöp yazalım. Şimdi Rogue'ye gireceğim. Bunun leveli belki de 41 olduğu için hiç atmadı bu karakterimi. Bilmiyorum sebebini artık. Hemen şöyle pet nerede? Biz ölünce pet de gitti. Ben şimdi kaydı durdurayım. Rogue farmım bittikten sonra kaydı tekrardan açayım. Ve slotun Rogue için değerlendirmesini ve videonun sonunda da tablomuzu oluşturalım. 3 karakter için bu slotta en şanslı karakterimiz hangisi? İşte kaç levelde başlamış, kaç yaratık kesmiş, ne kasmış, bunlardan bahsedelim. Ama benim tavsiyem artık eskiden farmerlar Rogue'ydi. Genie olduğu için. Şimdi ben Genie ile farm yapmaya değer bir slot pek görmüyorum. Sadece uruklar var. Uruklarda tıklım tıklım farm yapılmıyor. Ama bu seriyi takip ediyorsanız görmüşsünüzdür ki Warrior çok şanslı. Onu bir denemek istiyorum. Warrior'u artı 70 yapmak istiyorum. Sırf farm için. Bir tane de artı 70 okçum olduğu için. İkisini bir karşılaştıracağım. Ben şimdi kaydımı durduruyorum. Rogue'ye farmım bittikten sonra kaydı tekrardan başlatırım ve değerlendirmemizi hep birlikte yaparız. Rogue ile de farmımızı yaptık. Rogue ile farmı genie ile yaptım. Çok uğraşmak istemedim artık 48 level olduğu için. Hemen şöyle notlarını almıştım zaten başlangıçta. Kestiği yaratık sayısı olsun. Kastığı para. Genie ile 30 dakikalık farm yaptım. Hiç MS alamadık. 3 tane şu image'lerden aldık. Hemen bir town atalım. Zaten tabloyu da ekledim bilgileri. Şimdi tablo üzerinden daha iyi anlayacağız. Şöyle bir satarsak 14K. Şöyle tablomuzu bir açalım. Şimdi genie ile farm yaptığım için ister istemez daha az kesti. Çünkü slot dağınık ve sadece 4 tanesini atak yapıyor. Bu yüzden Rogue en az kesti. Tabi bunu elle yapmış olsaydık Rogue her zaman gibi hepsinden daha fazla farmlamış olacaktı. Ama burada gördüğünüz gibi kastıkları bu nakitler birbirine çok yakın. Tabi bu kestiği yaratık sayıları da birbirine çok yakın. Tabi bu Bunlar bu slotlarda çok iyi anlaşılmaz. Çünkü her karakter tekli yönlü neredeyse. Çıkan potlar şöyle: en çok Priest'e çıkmış, en az Warrior'a çıkmış. Bunun sebebini bilmiyorum artık, şansa yani. Başka bir açıklaması yok. Veya bunun level daha düşüktü. Gerçi 210'da 69 çıkmış. Bu da en yüksek leveldi. Bu pot kısmı böyle olmuş. Çöpler Warrior'a toplam 8 tane çıkmış ve 148K almışız. Rogue'yi saymaya bile gerek yok. Ve Priest'imiz 12 çöp çıkmış, 176K almışız. Bu image'lerden Warrior 2, Rogue'miz 3 ve Priest'imiz hiç alamamış. MS'leri de sadece Warrior'umuz almış. Dediğim gibi ben bu son zamanlarda artık genie ile farmı yavaş yavaş bitirdikleri için siz de fark etmişsinizdir. Okçu sayısında bir azalma var. Tabi CZ'de okçuyla farm yapmak veya Asas'ta farm yapmak daha mantıklı gibi görünüyor olabilir. Yani eğer çarınıza çok yatırım yapmıyorsanız. Bunun sebebi de işte Rogue ile farm yaparsınız. Wolf'unu kendi atar. Defansı var. Hızlı koşması var vesaire. Tabi parti ile farm yapıyorsanız ya Priest ya Warrior daha çok tercih edilir. Ben Mage açmadım. Mage açmama sebebim aslında Mage'i çok oynadım. Bu sefer oynamak istemedim. Çok Mage var. Bu çöp slotlarındaki o 8'li partiler var. Hepsi Mage. Onları gördüm. Bir Mage oynamaktan da soğudum. Ben bu seri bittikten sonra büyük ihtimalle Warrior ile farm yapacağım. Bilmiyorum yani, Warrior'un gereksiz bir şansı varmış gibi. Bunu bir test etmek istiyorum. Tabi bu Priest'i de Warrior'ı da Rogue'yi de eşit levellerde tutmak lazım. Bu farmda levelleri eşit değildi. Bu farm böyle oldu. Bir dahaki farmlarda bunların levellerini de eşitleyeceğim. Ve bir dahaki slot hangisi olsun? Eğer bunu siz belirlemek isterseniz videonun altındaki yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bu Dusc Orc'larda böyle bir farm yaptık. Hepsini yarım saat farm yaptık bu karakterlerimizin. Farm yapmaya değer mi? Yani Warrior açısından bakarsak değer, öbürleri açısından bakarsak değmez. Ama 35 levelde DC premiumunuz varsa ben tavsiye ediyorum. MS attığı için. MS'yi çok fazla atıyormuş. 35-45 arası. Biz sadece Warrior'la alabildik ama belki DC premiumunuz varsa siz okçuyla da alabilirsiniz. Bu videoluk da böyle oldu. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için ben çok teşekkür ediyorum. Eğer beni desteklemek isterseniz bu videoyu beğenebilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Hoşçakalın.